Evet, e, saatlerimiz on yirmi dördü gösteriyor. Bugünkü ilk konuğumuzla e, birlikte olacağız. Arkadaşlarım bağlantının hazır olduğunu söylüyorlar. Mimar Doktor Sinan Genim evet, e, karşımızda, canlı yayınımızda olacak. E, az önce kentsel dönüşüm konusunda konuşmuştuk. E, hem Türkiye'de şehirciliği konuşacağız, mimarlığı konuşacağız ve özellikle de pandemi sonrasında e, şehircilik, e, şehirleşme ve mimarlık nasıl etkilenecek buna bakacağız. Hazır mı acaba arkadaşlar bağlantı? Heh, şimdi Sinan Hoca'yı görüyorum. Hocam merhabalar, günaydın, beni duyuyor musunuz?
Merhaba, iyi günler.
Ee, arkadaşlarımdan stüdyodaki sesi biraz al, daha açmalarını rica edeceğim. Çevre T V'nin yayını, yayın hayatına başladı hocam. Sizle de birlikte olduğumuz için mutluyuz. Ee, az önce Türkiye'nin farklı yerlerinden e, ve Avrupa'dan çevreye ilişkin, yeşil enerjiye ilişkin, kentsel dönüşüme ilişkin haberler aktardık. E, bugün de sizle sizin uzmanlık alanınıza ilişkin bir sohbet yapalım dedik. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk Orkun Bey.
Şimdi Türkiye'de şehircilik ve mimarlık diyoruz. Bir dönüşümden bahsedeceğiz. Yani bundan sonra hayatımız artık eskisi gibi olmayacak. Olmaması gerekiyor. Hem çevreye saygı çerçevesinde, kaynakların doğru kullanılması çerçevesinde. Şehircilik ve mimarlık bunun neresinde? Bu genel olarak böyle bir başlayalım, sonra detaylara ineriz hocam.
Evet, yani bu soruyu bu soruyu cevaplamak bugün çok zor. Çünkü neresindeyiz? Daha olayın içindeyiz. Olayın içindeyken değerlendirmek ve e, onun hakkında iyileştirici veya geleceğe dönük şeyler söylemek çok zordur. Yani ütopik bir e, konuşma olur. O yüzden bu geçiş süreci içinde e, gelecek için düşünmeliyiz. Zaman zaman karamsar oluyoruz. Zaman zaman insanoğlunun bu problemi de aşacağını ve daha e, gelişmiş, işte daha çevreye saygılı. Geçen gün bir e, video seyrettim. Bir Hintli guru herhalde söylüyor, konuşuyordu. Diyor ki e, işte eğer solucanlar e, yeryüzünden kalkarsa dört ay içinde hayat biter. İşte karıncalar veya kuşlar e, arılar yeryüzünden kalkarsa altı ay sekiz ay içinde dünyadaki hayat biter. İşte şu böcekler kalkarsa, kuşlar kalkarsa üç beş yıl filan. Ama insanoğlu kalkarsa, dünya yeryüzünden kalkarsa dünyanın yeşili, gelişimi, canlıların hayata e, bağlanışları çok daha artar. Yani bu kadar büyük bir nüfusla zannederim ki insanoğlu dünyaya büyük yük getiriyor. Bunu dengelemesi lazım. Daha e, ne diyelim, beklentilerimizi azaltıp e, daha e, uyumlu bir şekilde, e, doğayla uyumlu bir şekilde yaşamamız gerekli. Herkes bunu söylüyor. Siz de demin bir kısmını iletti, seyrettiğim e, şey yayınınızda buna değindiniz. Ama yüzyıllardır e, özellikle iki yüz üç yüz, son iki yüz üç yüz yıldır e, büyük bir refaha, e, savurganlığa ve e, kişi dünyadaki diğer insanlara göre kişisel tüketimi üç beş misli, on misli zaman zaman fazla olan toplumların bu yeni düzene e, uyumunu sağlamak nasıl olacak? E, bugünkü e, gazetelerde var, dünkü haberlerde de vardı. Hollanda'da büyük karmaşa var. Avrupa Birliği içinde sıkıntılar var. Çünkü bu e, Amerika'da gördük işte e, Trump'ın gidişini, nasıl büyük olaylarla e, Amerikan demokrasi e, hayatında hiç görülmemiş e, olaylar cereyan etti. Bu insanlar yüzyıllardır, son iki yüz üç yüz yıldır büyük bir refah seviyesi içinde yaşamayı tabii bir hak olarak veya işte insan yaşantısı için tabii olarak görüyorlar. Şimdi bunların fedakarlık ederek işte Amerika Trump döneminde bu Dünya İklim Anlaşması'ndan çekilmişti. Biden geldiği zaman ilk imzaladığı kararnamelerden bir tanesi tekrar bu iklim anlaşmasına dönüş oldu. Ee, zannederim ki içinde yaşadığımız gezegeni çok hor kullandık.
Evet.
Hala insanların daha az e, tahrip ederek dünyayı e, daha uyumlu bir şekilde yaşamasını sağlayacak yol ve yöntemler yerine, yöntemleri geliştirmek yerine hala silahlanmaya, işte savaş teknolojisine ve savaş endüstrisine büyük kaynaklar aramak, ayırmak durumunda kalıyor dünya. Ee, insanların sağlığına, eğitimine, işte uyumuna, birbiriyle uyumunu sağlayacak yöntemleri geliştirmek yerine ötekileştirmek ve farklılaştırmak. Bu hala üst düzey yöneticiler, yalnız bizim ülkemizde değil, dünyanın çoğu ülkesinde veya veya hemen hemen hepsinde Şunun farkına varıldı bu yöneticiler tarafından, onu gerçekten e, emin değilim. Artık sınırların filan hiçbir önemi yok. Yani politik olarak e, varlıklarını sürdürmek için bazı insanlar bunu e, ön planda tutsalar da işte ufacık bir virüsün hiçbir sınır tanımadığını, pasaport tanımadığını, e, her türlü ulaşım vasıtasını kullanarak her tarafa yayıldığını görüyoruz. Yani bu gezegen bir bütün. Bu düşünceye ne zaman erişecek e, insanlık ve büyük bir banyo küvetinin içinde hep birlikte yaşadığının farkına varacak. Yani burada gezegendeki en ufak bir olay bile hepimizi artık eskisi gibi değil. Lokalize bir yerde yaşayamıyoruz. İşte Amazon'daki yerlilerinden Sibirya'daki, Tayga'daki yaşayanlara kadar herkesi etkiledi. Bunun sonuçlarının e, nasıl değerlendirileceği, e, nasıl bir gelecek oluşturmak üzere bu e, yani bunu bir fırsata, bu insanlık için büyük bir riski nasıl fırsata çevirir insanlık? Zannederim üzerinde daha fazla düşünülmesi, daha fazla e, araştırma yapılması veya düşünce üretilmesi gerekiyor. İlk düşündüğüm şeylerden bir tanesi artık silahlanmaya değil, daha sağlıklı, daha mutlu, daha iyi eğitim almış şekilde e, bu kaynakları kullanmamız gerekli de bu da dünyayı bugünkü yönetim anlayışı içinde ne derecede e, cevap bulacak ve e, uyum sağlayacak insanlık bununla şüphem var.
E, hocam aslında çok güzel bir giriş yapmış olduk. E, hep söylenen şeyler ama nereye kadar uyuluyor, nereden e, sonra tehlikenin tam olarak farkına varıyoruz? Ben şey anlamında pandemiyle giriş yaptım. Pandemi bize bir tokat gibi çarptığı için eski alışkanlıkları bir anda bırakmak, terk etmek durumunda kaldık. Ve e, sokaklar boşaldı, uçaklar daha az uçmaya başladı, bir atmosfer rahatladı, çevre rahatladı, hayvanlar rahatladı, deniz rahatladı. Yani insanlık biraz geri çekildiği zaman doğa sanki bir nefes alır gibi oldu. Ve e, acaba bu bir dönüm noktası olur mu?
Evet.
E, bu anlamda hani biraz bir kafamızı öne eğip bundan sonra bakın buraya kadar getirmişiz. Fakat başka şeyler yapılabilir mi diye bu anlamda söylemiştim. E, sizin mesleğiniz içinde e, işte kentsel dönüşüm e, konuşuluyor. E, yağmur sularının e, toplanması konuşuluyor. Yağmur yukarıdan geliyor, aşağıdan gidiyor. Sistem ne kadar toplayabilirse o kadar topluyor. Yine güneş enerjisi evlerin çatısında kurulacak panellerle e, kendi kendine o yeşil enerji üretme durumları var. Sizin mesleğiniz anlamında, mimarlık, e, yapılaşma anlamında e, bu tarz çalışmalar e, hangi noktada? Böyle bir bilinç hem Türkiye için hem dünya için hangi noktada? Daha doğrusu dünyada belli bir yerde vardır ama biz onun neresindeyiz? Biraz da oradan devam edelim.
Şimdi bir kere insanlığın varoluşundan beri veya işte organize oluşundan beri, ilk kasabalar, köyler kuruluşundan beri e, esas güç veya talebi yaratan e, devlettir. Veya işte kasabadır, e, oradaki yönetim şeyidir. Şimdi evet, yeşil binalar diye pek çok yayında da rastlıyoruz, televizyon programlarında da görüyorum. Zaman zaman yurt dışına gittiğim zaman oradaki bazı binaların da kaplandığını yeşil dokuyla. Ama mesela ben bunu Antalya'daki bir binanın iki, bir binamın iki yan cephesinde yapmaya çalıştım. Hayır, Antalya için müsait değil bu dediler. Demek ki oranın iklimi için yeni araştırmalar yapmak lazım. Ama bu talebin özel sektörden veya işte bazı büyük firmalardan gelmesi yeterli değildir. Bu, bu tür talepler devlet tarafından yapılırsa, devletler tarafından yapılırsa e, büyük e, büyür ve yeni teknolojiler, yeni düşünceler girerek bu tür e, yapılara öncelik tanınır. E, yoksa bizim bir iki tane yaptığımız düşüncemiz. Ama bunun için de devletin bu işlere kaynak ayırması gerekir. Bugün dünyadaki hemen hemen her devletin en büyük harcama kalemi, vallahi bazı ülkelerde, bizim ülkemizi şey değilim, rakamları tam bilmediğim için yanıltmayayım. Ee, savunma harcamaları, askeri harcamalar e, bu tür yatırım harcamalarından, eğitimden veya teknolojik araştırmalardan çok önde geliyor. Bir kere insanlığın, yalnız bizim ülkemizin değil, tüm insanlığın bu gerginliklerden vazgeçmesi, bir arada yaşadığımızın farkına vararak paylaşması gerekir. Bu fikre gelmek çok da kolay e, ve kısa sürede olacağını düşünmüyorum. Çünkü gerçekte uzun müddetli alışkanlıklar köklüdür. Bu yeni gelecek genç kuşaklara bu işi daha küçük yaşta anlatabilir ve onların bunu e, araştırmasını, desteklemesini ve istemesini, talep etmesini sağlayabilirsek gelecekte olacaktır bu iş. Bizim kuşağımız büyük oranda alışkanlıklarını artık kolay değiştirmeyen bir yaş grubuna dahil oldu. Bir ikincisi, evet, yaşamımızda farklılıklar oldu ama görüyorsunuz özellikle son bir iki gündür Hollanda'da büyük olaylar var.
Evet.
altmış beş yaşının üstündeki insanların, bizde de bu tür sesler yükseliyor. Yani biz tasfiye mi ediliyoruz korkusu başladı. Çünkü e, Avrupa Birliği içindeki pek çok ülkede işte yaşlı bakım evlerinde insanların çoğu e, vefat etti ve belirli bir yaş grubu giderek tasfiye ediliyor. Yani e, acaba Vardır bazı bilim kurgu romanlarında geçmişten kalmış işte yaş sınırı konulmuş. altmış yaşından sonra insanlık tasfiye ediliyor. Alıp sizi götürüyorlar, bir şekilde tasfiye ediyorlar veyahut da siz artık alışkanlık haline gelmiş. altmışına geldiğiniz zaman siz gidiyorsunuz beni tasfiye edin diye. Şimdi böyle kurguların olduğu ve düşünüldüğü yerde daha iyi düşünceler geliştirmek. Bütün bu dünya nüfusu da yaşlanıyor ve işte yedi dokuz, yedi onda dokuz, sekiz milyara varmış bir nüfus ki son zamanlarda bu eğri hızla yükseliyor. Bunu nasıl denetim altına alınabilir? Dediğiniz gibi yağmur suları toplanıp, yani bu söylediğinizin hepsi mevcut kaynakları ilelebet kullanamayacağımızın farkına vararak tasarruf yoluyla dönüşebilir, tekrar kullanılabilir kaynaklar yaratmak. Ee, her şeyden önce tabii bu yatırımları yapmak. Her şeyden önce bir kere böyle bir isteğin devlet isteği olarak, kişilerin kişisel istekleri değil, devlet isteği olarak, devletin politikası olarak ortaya çıkması lazım. Bir, iki, bunun için de çok ciddi kaynaklar ayırma, ayırmak lazım. Bugün tüm dünyada giderek küçülen bir ekonomi var. Pek çok işletme kapalı veya çok şeyle e, ufak bir ekonomik ekonomiyle mevcut ekonomisinin yüzde onu ile on beşiyle dönmeye çalışıyor. Uzun süreli bu iş devam ettiği takdirde dönmesi mümkün değil. Yaşam şeklimizde çok büyük değişiklikler olacak. Yani üç beş sene içinde bile düşünüyor bazı konuşmacılar lokantaların eskisi gibi açılması, ülkemize büyük oranda katkıda olunan turizmin tekrar eski günlerde olduğu gibi işte böyle kırk milyon, otuz beş milyon insanın Türkiye'yi ziyaret etmesi ne derece mümkün olacak? Yani e, geçim kaynaklarımızı veya üretim mekanizmalarımızı da tekrar gözden geçirmemiz, yani bizim değil tüm dünyanın gözden geçirmesi gerekiyor. E, kristalize olmuş bir düşüncem yok. Konuştuğum kişilerle tabii yüz yüze konuşunca daha farklı sonuçlara varıyorsunuz ama işte böyle e, Zoom'la veya Skype'la bazı dostlarımızla gruplarımız var, aramızda konuşuyoruz. Yurt dışından da bu işe katkıda bulunanlar var. Herkesin tam kristalize olmamış, böyle aspirin gibi verilecek bir düşüncesi yok. O yüzden yeni bir düzenin e, içinde yeni bir, yani bir e, hamilelik hali yaşıyor insanlık diye düşünüyoruz. Buradan bir doğum olacak ama kız mı olacak, erkek mi olacak, sağlıklı mı olacak, sağlıksız mı olacak? Bu konudaki herkesin düşüncesi veya e, farklı, siyah mı olacak, beyaz mı olacak, sarışın mı, gözü mavi mi olacak? Yani binlerce alternatif var biliyorsunuz. Hani şimdi bakıyorsunuz kız mı erkek mi tespit etmek kolay da bir sürü diğer farklılıklarını tespit etmek mümkün değil. Bu da böyle bir şey. Bir doğum içinde insanlık. Bu doğumun insanlık için hayırlı ve geleceğinin daha iyi olmasını dilerim. Başka söyleyecek bir şey yok doğrusu.
Evet, Mimar Doktor Sinan Gerim'le, Genim, Genim'le konuşuyoruz. Hocam sizin de söylediğiniz gibi artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Ve bu dönüşümde, evet, ve bu dönüşümde biz nerede olacağız?
Hayır, o belli. O belli.
Dünya, yani o yaşlı dünya, kaynakları tükenen, tüketilen ve yıpratılan dünya biraz nefes alabilecek mi aslında? Biz de biraz o çerçeveden bakmak istiyoruz. Son cümleleriniz olarak e, devlet dediniz, e, ancak tabii sivil toplumun, e, düşünce kuruluşlarının burada da çok büyük önemi var. Siz bu anlamda etkin olduğunuz için şöyle bakıyorum. Türkiye Anıt Çevre Turizm Değerlerini Koruma Vakfı kuruluşundan beri oradasınız. E, Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kurulu üyeliğiniz var. Eğitim Gönüllüleri Vakfı, Türk Kültürüne e, Hizmet Vakfı. E, sivil toplum kuruluşları da çok önemli.
Var, çok. Evet.
E, yani ne derece etkin e, görüyorsunuz Türkiye'de?
Günümüzden altı yüz yıl evvel İbn Haldun der ki, pazardaki en büyük alıcı devlettir.
Evet.
Devletin dışında kimse bu büyüklüğe erişemez. Üstelik de devletin beğenisi ve tercihi o yönde geliştiği için de insanların büyük bir kısmı devletin beğenisi ve tercihi konusunda e, oylarını kullan veya şeylerini, yatırımlarını, düşüncelerini ona göre organize ederler. O yüzden devlet diyorum. Evet, sivil toplum kuruluşları konuşurlar, yol gösterirler, tartışırlar ama bunun için gerekli ekonomik kaynakların büyük bir kısmı devletin elinde olduğu için devletin tercihleri daima sivil toplum e, kuruluşlarının veya işte e, benzer kurumların üstündedir. O yüzden devlet diyorum. Yani bütün her yerde devlet bu politikaları eğer benimsiyorsa ve bu politikalar üzerinde kuruyorsa, evet, iklimsel değişikliklerde, iklimsel olaylarda bazı iyileşmeler gözüküyor.
Evet.
Okyanuslarda, şurada da burada da tespit. Ama dünyanın kaynaklarının, petrolün, kömürün, işte alüminyumun, demirin, kromun yenilenmesi mümkün değil. Yani bu ham maddeleri buradan temin ediyoruz. Yani tarım sektöründe E, giderek artan nüfus için işte ormanlar pek çok yerde tahrip edilerek burada tarım alanları açılıyor. Bunlar artık yalnız toprağın kendi e, besinleriyle değil, bizim büyük oranda suni gübrelerle, onlar da işte bir sürü geçmiş dönemden kalma fosfat yataklarından şuradan buradan temin edilen ham maddeler yoluyla yapılıyor. Yani bu çok büyük gezegen gerçekte sekiz milyar nüfusu sonsuza kadar ham madde, yenilenemeyen ham maddeler açısından besleyebileceğini düşünmüyorum. Yine o yüzden de işte Mars'a, Ay'a, şuraya buraya gidip oralardan ham madde temini için çabalar gösteriyor Amerika'sı ve Rusya'sı. Ee, bizim yerimiz burada ne? Bu grup içinde nerede yer alacağız? İşte o yüzden de insanlığın artık sen ben diye bölünmemesi, hepimizi bir bütün olması. Yani eğer sizin komşunuz sıkıntı çekiyorsa hadi bir komşunuzu idare edersiniz ama bir ada için, bir yapı içinde bütün etrafınız böyle sıkıntı çeken ve problemler yaşayan komşularınızla doluysa o yapının içinde sizin oturmanız ve yaşamınızı da mutlu ve e, refah içinde sürdürmeniz mümkün değildir. Bunun farkına varılması lazım.
Sayın Genim, çok teşekkür ederiz. Son derece kapsamlı, kapsamlı bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim Orhun Bey.
İbn Haldun'a kadar gittik ve geleceğimize bakmaya çalıştık.
Sağ olun.
En kısa zamanda bugünler geçtikten sonra burada stüdyoda da sizi ağırlamak, birlikte olmak, sohbet etmek isteriz.
Evet. İnşallah, inşallah, inşallah.
Peki. Çok teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere. İyi günler dilerim. Sağ olun.
Sağ olun. Evet, Mimar Doktor Sinan Genim'le hakikaten neredeyiz, nereye gidiyoruzu konuştuk. Ee, ama herhalde bu konuşmanın, bu sohbetin manşeti atılacaksa artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.